Fed'in reçetesi tutuyor. Daha az faiz arttırımı yapabilir. Swap piyasalarında artık tek faiz fiyatlanmaya başlandı. İkinci faiz olasılığının düştüğü söyleniyor. Bunun da etkilerini hemen hisse senedi tarafında, altın tarafında gördük. Amerika'da eğer ki enflasyon %3 seviyesine geldiyse hedef enflasyona çok az bir mesafe kaldı demektir. Önümüzdeki ay %2'ye mi gider? Hayır. %2,5, %2,7, %3, %3,1 hatta o seviyelerde dolanır. Sonrasında ufak ufak hedefe doğru yaklaşır. 2024, 2025 gibi de biz %2'ler civarında, %2,1, %2,3 civarında bir enflasyon görürüz. O nedenle de artık Amerika'nın yani Fed'in faiz indirim sürecini başlatabileceği düşünülüyor. Bu fiyatlanıyor swap piyasasında. Bir önceki toplantıda, yani Haziran toplantısında o faiz arttırılmayan, faizin sabit bırakıldığı toplantıda zaten Fed Başkanı çıkıp şunu söylemişti. Ya arkadaşlar, işler toparlıyor. Evet, enflasyon istediğimiz gibi ilerliyor. Tam istediğimiz gibi olmasa da düşüş eğilimini devam ettiriyor. 2024 yılında muhtemelen biz şu anki faizden daha düşük bir politika faizini konuşmaya başlıyor olacağız. Tahminlerimiz o yönde. 2025 yılında çok daha düşük faiz oranlarını konuşuyor olacağız. Enflasyon da düşüş eğilimini devam ettirecek diye adam zaten çıkıp açıklama yapmıştı. Ancak buna rağmen elimizi sıkı tutacağız ki yakaladığımız trendi boşa çıkartmayalım. Yani önümüzdeki dönemde daha kalıcı olabilsin enflasyon rakamları diye adamlar uğraşıyorlar. 5, 5.25 ama 5.25 5.50'ye doğru çekecekler. Belki 5.50 5.75 aralığına kadar götürecekler. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Vadeli piyasalar, yani Amerika'daki swap piyasaları diyor ki Amerika'nın Fed'in ikinci faiz arttırım ihtimali düşüyor. Bu sene içerisindeki ikinci faiz arttırım ihtimali düşüyor. Eğer ki veriler bu şekilde gelmeye devam ederse ben de katılıyorum. %3 enflasyon önümüzdeki ayda bu şekilde gelirse, hatta %3'ün altına gevşerse %2.7, 2.8, 2.9 seviyelerini görürsek hem psikolojik olarak hem de matematiksel olarak bu iş ufak ufak Fed'in ikinci faiz arttırımını yapmaması sürecini başlatabilir. Powell iki faiz arttırımı yapacağız dedi. Ne olacak? Sözünü mü yiyecek? Yo, adam her seferinde söylüyor. Veriler istediğimiz gibi gelirse koşullarımızı değiştirebiliriz, kararlarımızı değiştirebiliriz. Zaten para piyasalarındaki genel kanaat bu değil midir arkadaşlar? Hedefinize ulaşıyorsanız artık faiz arttırımı yapmak zorunda değilsinizdir ama faizi de indirmezsiniz. Biraz yüksek seviyelerde tutup görürsünüz. Şu %3'lük enflasyona baktığım zaman neredeyse 2-2,5 puanlık pozitif ortama geçmiş durumda Fed. Dikkatinizi çekerim. 5.25 civarında bir faiz ortamı, %3 civarında bir enflasyon. Yani %2,5'a yakın bir pozitif faiz ortamı. Amerika için muhteşem bir şey bu. Bu da bize şunu gösteriyor. Avrupa faizleri yükseltmeye devam edecek çünkü adamların faizi %3,5, enflasyon ortalamaları %5,5-6 civarında geziyor. Dolayısıyla onlar hala enflasyonu geçen bir faiz ortamı yaratmış değiller.
O nedenle de faizleri arttırmaya devam edecekler. İngiltere tarafında evet Amerika'ya paralel bir faiz arttırımı süreci var idi. Ama İngiltere Amerika'daki gibi enflasyonu aşağıya çekemedi. Dolayısıyla faizleri arttırmaya devam edecek. Sterlin ve euro dolara göre daha hızlı yükselecek Türkiye'de ve dünyada. Paritedeki yükseliş eğilimi de bunu gösteriyor zaten. Avrupa faiz arttırırsa, Amerika bu Temmuz toplantısında yine faiz arttırmazsa ki arttırmayabilir bu koşullar dahilinde, bu enflasyon, bu ISM, bu PMI verileri dahilinde, bu büyüme verileri dahilinde arttırmayabilir. O da bize şunu getirir arkadaşlar. Parite 1.15'i zorlar, hatta 1.15'in üzerine bile çıkabilir Euro dolar paritesi. Sterlin paritesi de 1.35'e doğru gidebilir. Dolayısıyla Türkiye'de 35 liranın üzerinde bir sterlin, 30 liranın üzerine çıkabilen euro, doların da 27-28 lira civarında olduğunu görebiliriz. Bizim koşullarımız dışında bu konuştuklarım. Yani bizim koşullarımız bambaşka şeyleri işaret ediyor. Onlar da eklendiğinde daha yukarıdaki rakamları beklediğimizi söylüyorduk zaten. Amerika'da kritik olan ikinci bir veri daha var. Bu çekirdek enflasyon verisi arkadaşlar. TÜFE oldukça iyi geldi. TÜFE şu anki faiz ortalamasının altında kaldı. Epey altında kaldı. Beklentilerin de altında kaldı. Ancak hala yüksek seviyelerini koruyan önemli bir gösterge enflasyon var arkadaşlar. Gösterge enflasyon. Fed'in yakından takip ettiği esas enflasyon. Çünkü eğilimi o gösteriyor. O da çekirdek enflasyon. Şimdi çekirdek enflasyon da beklentilerin altında kaldı. %5 bekleniyordu. %4.8 geldi. Bir önceki %5.3'tü. Onun da altında kaldı. İyi. Eğilimin aşağıya doğru olduğunu gösteriyor. Ama sonuç itibariyle çekirdek enflasyon hala yüksek seviyelerini koruyor. %2'lik, %3'lük hedef seviyelerinin çok üzerinde. Öbür taraftan çekirdek enflasyon normal koşullarda enflasyonun altına kaymış olması gerek. Anormal koşullar yaşadığımız için çekirdek enflasyon şu anda TÜFE'nin üzerinde kalıyor. Hem de epey üzerinde kalıyor. Neredeyse 2 puan. Amerika'da Fed tarafı diyor ki bir dakika, tamam TÜFE düşüyor da çekirdek enflasyon istediğimiz gibi düşmüyor. Çekirdek enflasyon istediğimiz gibi düşmediği için de ister istemez biz bu faiz ortamını bir miktar daha yukarıya çekmek zorunda kalabiliriz. Ha, o da istediğimiz şekilde hızlanarak düşer ise o zaman iki tane faiz arttırımı yapmayız da bir tane yaparız. Hatta iki tane faiz arttırımı yapmayız da hiç faiz arttırımı yapmadan yüksek seviyeleri korumaya devam ederiz. 2024 yılının ilk çeyreğinden itibaren de faiz indirimlerini başladık. Demiştik ki sterlin yükselmeye devam eder. Euro yükselmeye devam eder. Altın yükselmeye devam eder. Özellikle faiz indirim beklentisinin artmasıyla birlikte altındaki yükseliş çok daha agresifleşmeye başlayabilir. 2300, 2400 hatta 2500 dolar seviyelerini altın onsunda konuşabiliriz ilerleyen aylarda. Bu da faiz indirimin gelmesiyle olmaz. Faiz indirim beklentisinin oluşmasıyla olur demiştik. İşte o tarafa doğru bir eğilim başladı. 2000 dolar kırılır ise, ki çok yüksek bir ihtimal bu artık, 2000 dolar kırılırsa bir kez daha 1900'lü Seviyeleri ben beklemiyorum şahsen. 1900 seviyeleri tekrar göreceğini düşünmüyorum. 2300-2400'e doğru emin adımlarla ilerlemeye başlayacak. Gram altına bakıyorum. Yine yeniden bir rekor kırılmış durumda. Neden rekor kırılıyor? Dolar yükseliyor, altının onsu yükseliyor çarpan etkisiyle. Dolar 1 ise altının onsu ve dolar çarpanı nedeniyle gram altın 2 yükseliyor. Ne demiştik? Gram altın yükselişi eğilimini devam ettirecek. 2500 liralara doğru gidecek. Ne zaman diye soranlar oluyor. Valla bu yılın sonu, hatta belki biraz zorlarsa önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde biz bu rakamları konuşuyor olabiliriz. 2400-2500 lira civarlarına gelmiş olduğunu görebiliriz. Kimse şaşırmasın. Kripto tarafında bence çok daha büyük fırsatlar olacak. Onu da söyleyeyim. Yani bugün en ucuz ne diye baktığımda, altın mı hisse senetleri mi diye baktığımda, uluslararası piyasalar için konuşuyorum. Bana göre en uygun kalan kripto paralar ve kripto paralarla ilgili hem devlet düzenlemeleri var hem de çok büyük firmalar, Visa gibi, Mastercard gibi çok önemli firmalar, Bank of America gibi çok önemli finans kuruluşları, BlackRock gibi yine çok büyük fonlar bu işe yatırım yapmaya başladılar. Evet, Binance'e yükleniyorlar. Orada bir çalkalanma var ama FTX hatırlayın batmıştı. Daha doğrusu bata yazmıştı, öyle diyelim. Bata yazan o şirketi BlackRock'ın alabileceği konuşuluyor. Dünyanın en önemli fonu, en büyük fonundan bahsediyor. Şimdi böyle bir adımın atılması da kripto paralarda korkunç hareketleri beraberinde getirebilir. Bence kripto paralar en büyük potansiyeli taşıyor. Düğmeye basıldı arkadaşlar. Artık faiz indirimin ilk sinyali geldi. Bu enflasyon rakamıyla birlikte. Öyle ya da böyle Fed daha yumuşak, daha güvercin açıklamalar yapmaya başlayacak. Sizlerden ricam beğen tuşuna basmayı unutmayın ve yorumlarınızı yaparken, gelenek bu bizim için, bizi motive eden bir şey. Nereden bizi izlediğinizde mutlaka yazın arkadaşlar. Dünyanın neresinden, Türkiye'nin neresinden izliyorsanız bizi yazın. Görüyorsunuz zaten biz sadece Türkiye ekonomisi değil, dünya ekonomisinde konuşuyoruz. Zaten her ikisini takip edip her ikisini konuşmazsanız proaktif davranamıyorsunuz. Yani piyasanın nereye gideceğini o an itibariyle göremiyorsunuz. İleriye bir bakış atamıyorsunuz. O anlamda da dünyanın her yerinden dostlarımız zaten bizleri takip ediyor. Onlara da buradan sonsuz selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Brent petrolün yükselmesinin temel sebebi şu. Eğer ki Fed faizleri indirmeye başlarsa ya da böyle bir beklenti oluşursa bankalar da faizleri aşağıya doğru çekmeye başlayacaklar. Nitekim kısa vadeli faiz oranları Amerika'da 2 yıllık ve 4 yıllıklar geriye çekiliverdi. Niye? Çünkü Amerika Fed faiz ortamını yumuşatacak, indirmeye başlayacak. Bankalar da faizleri indirecek. Piyasaya para girişi hızlanacak ve bunun önemli bir kısmı da üretime gidecek. Yani buradan çıkan sonuç bu. Piyasanın algısı bu yönde ki genel itibarıyla da bu oluyor. Mesela faizler yükselirse hemen konut piyasası Amerika'da, Avrupa'da tepki veriyor. Faizler indiğinde hemen mortgage pozisyonları tekrar alınmaya başlanıyor ki o konuyla da ilgili bir veri var elimde. Mortgage'e olan talepler artmış. Niye? Faiz indirim beklentisi oluşmaya başladı. İnsanlar Bir an önce konutla ilgili pozisyon almaya başlıyorlar. İşler Türkiye'deki gibi dönmüyor arkadaşlar. Orada sistem oturmuş. Faiz düşerse konut fiyatları yükselir. Faiz yükselirse konut fiyatları düşer. Adamlar buna oynuyorlar ve genel itibarıyla da şaşırmıyorlar. Şimdi Brent petrol 80 doların üzerine çıktı. Çünkü piyasa diyor ki para bollaşacak. Bu paranın önemli bir kısmı hem sanayide hem hizmetler sektöründe canlılığı beraberinde getirecek. Bu da petrol satışlarını arttıracak. Petrole olan talebi arttıracak. Petrole olan talebin artması da fiyatların yükselmesini beraberinde getirecek. 2 2 eşittir 4 aslına bakarsanız. Bu kadar basit bir denklemden bahsediyor. O nedenle de Amerika'daki faiz indirim beklentisi hemen petrol fiyatlarında 80 doların üzerine çıkmasını beraberinde getirdi. Biraz aceleci davranıyor olabilirler. Bana göre Powell bu toplantıda da yine şahin açıklamalar yapmaya devam edecek ve iki faiz arttırımının masada olduğunu söyleyecek bir kez daha. Bakın iki faiz artışının bu sene iki faiz artışının masada olduğunu söyleyecek. Ama kritik mesele şu: Temmuz toplantısında yine faizi sabit tutabilirler. Piyasanın beklentisi Temmuz'da 25 baz puanlık bir faiz arttırımıydı. Bence o ufak ufak masadan kalkıyor olabilir. Sonraki 3 toplantıda belki faiz arttırımı yapabiliriz diye Powell açıklama yapabilir. Biraz daha önümüzü görelim. Yani gelen bu enflasyon verisi bizi rahatlattı. Şimdilik faizi arttırmadan önümüzdeki aylara bakacağız. O aylarda iki faiz arttırımı yapacağız diyebilir. Ancak Temmuz ayında bu veri sonrasında bir faiz arttırımının gelmemesi aslında sıfır faiz arttırımını da işaret ediyor olabilir arkadaşlar. Kritik konu bu. Powell her ne derse desin bu toplantıda, eğer ki faizler arttırılmaz, sabit tutulur ise bu bizi 2023'teki sıfır faiz arttırımına, 2024'teki faiz indirimine götürebilir. İşte dananın kuyruğu orada kopar arkadaşlar. Çok kritik bir şeyden bahsediyorum. Dananın kuyruğu orada kopar. Düğmeye orada esas basılır. Hem swap piyasaları yani vadeli piyasalar, hem de hisse senedi piyasaları, hem de kripto para piyasaları hepsi birden şunu düşünür. Ha bir dakika, galiba faiz arttırımları olmayacak önümüzdeki süreçte. Faiz arttırımları olmayacaksa faiz indirim süreci ufak ufak başlıyor. Biz de pozisyonlarımızı alalım. Kripto paralarda, altında, hisse senedi piyasalarında çok sert hareketler gözlemleyebiliriz. Parite işte o zaman 1.15'in üzerine kendisi aniden atabilir. Sterlin yine, sterlin dolar paritesi yine 1.35-1.40 aralığına kadar hızlı bir yükseliş kaydedebilir. Bütün bunlar kritik Temmuz toplantısından sonra olabilecek şeyler. Temmuz'da eğer çıkıp da 25 baz puanlık bir faiz artırımı yapılırsa o zaman piyasa yine biraz daha bekleme süreci içerisinde olacaktır. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Bekler ve görürler. Yani ne olacak, ne bitecek bir görmek isteyebilirler. Hatta hisse senedi piyasaları bunu olumsuz algılayıp ya biraz geri çekilelim diyebilir. Kripto paralarda biraz daha geri çekilme gözlenebilir. 25 baz puanlık faiz arttırımı altın piyasasına bir miktar geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. Petrol fiyatları da tekrar 70 dolar seviyelerine düşebilir. Şimdi burada Powell'ın eğer ki niyeti gerçekten enflasyonu daha da aşağı itmekse, zorlamaksa, tabii piyasayı da kırmadan 25 baz puanlık faiz arttırımı da masada olacak. Enflasyonu daha kalıcı düşüreceği için ve Rusya'yı da biraz daha fazla köşeye sıkıştıracağı için hem stratejik olarak hem ekonomik olarak Powell, Merkez Bankası tarafı Fed ve Hazine tarafı Yellen ortak kararıyla yine bir faiz arttırımı gelebilir. Zaten adamlar iki faiz arttırımı yapacağız diyorlardı. O faiz arttırımının birisini Temmuz ayında yapabilirler. Piyasada zaten bunu fiyatlıyor. O zaman elleri de rahat olur. Hangi kafayla bakacaklar onu Temmuz'da göreceğiz. Onun için bence en sürpriz toplantılardan birisi bu Temmuz toplantısı olacak. En sürpriz toplantılardan birisi olacak ve en kritik toplantılardan birisi olacak. Altını tekrar çizmek istiyorum. Eğer ki 25 baz puanlık bir faiz arttırımı gelirse bunun temelinde sadece ekonomi, enflasyon olmaz, stratejik nedenler de olur. 25 baz puanlık faiz arttırımı gelmezse piyasalarda çok enteresan hareketler görebiliriz. Powell 2 faiz arttırımı söylemini tekrarlasa bile. Çünkü insanlar ha artık işler yoluna giriyor galiba. Powell 2 faiz arttırımı diyor ama galiba o faiz arttırımları olmayacak. 2024'ün başı itibarıyla da faiz indirimleri gelecek diyebilir. Ons gümüşü merak edenler var. Hep altını konuşuyoruz ya. Peki ons gümüş ne olacak kardeşim diyenler var. Biliyorsunuz bir ara gümüş altından çok daha sert yükselişler kaydetmişti. Benzer bir süreci yaşayabiliriz. Gümüş çünkü o potansiyelini hala gerçekleştirmiş, yakalamış değil. Orada da 30 dolar seviyelerini görebiliriz. Bence altından bir miktar daha fazla fırsat veriyor olabilir gümüşün onsu. Gümüş daha ucuz kaldığı için altına göre bir miktar daha fazla avantajlı olabilir altınla kıyaslandığında. Amerika Başkanı Biden'dan bir açıklama geldi. Enflasyon düşüyor, ekonomi güçlü olmayı sürdürüyor dedi. Şimdi bu siyaseten de iyi bir şey. Evet, çok kısa bir teknik resesyon burnunu gösterdi, çekildi falan ama büyümeyle ilgili çok büyük bir problemi yok. Yani istenildiği kadar çok bir büyüme de yok ama günün sonunda büyüme küçülmeye evrilmedi. Enflasyon düşüyor. Çekirdek enflasyon hala yüksek seviyelerini korusa bile düşüş eğilimine geçmiş durumda. Öyle ya da böyle Amerika'daki politika faizi hem çekirdek hem de TÜFE verisinin üzerine çıkmış durumda. Her iki enflasyon da üzerinde gezmeye başlamış durumda. Piyasa dengeleniyor. Banka batıklarını artık konuşmuyoruz. Hatta banka batıklarını konuşmuyor olmamıza rağmen yine de regülasyonlar, yani bu konuyla ilgili önlemler alınmaya çalışıyor Amerikan hükümet tarafında. Bütün bunların toplamında da Biden çıkıp göğsünü gere gere diyor ki kardeşim evet bu formül tuttu. Merkez Bankası'nın ve hazinenin yaptıkları işe yaradı. Evet biz enflasyonu kontrol altına aldık. Enflasyon düşüyor. Düşüyor mu? Düşüyor. %3 seviyesine geldi. Gerçekçi bir %3 seviyesine geldi. Faizlerin altında kaldı. Ekonomide güçlü kalmaya devam ediyor. Çünkü öyle korkulduğu kadar büyük bir küçülme yaşanmadı diyor. Ama önemli bir kuyruk riski var. Çin bir kere enflasyonu çok düşük geliyor. Hatta adamların enflasyonu ay be ay düşmeye devam ediyor. Bu ciddi bir resesyon işaretçisi. Bu bir sıkıntı Çin açısından bakıldığı zaman. İkincisi ithalatları %6.8 oranında düşmüş durumda. Demek ki adamlar üretim yapamıyorlar ve ihracatla ilgili de sıkıntı yaşıyorlar diye bakıyorsunuz. Daha ihracat verisini görmeden. Nitekim Çin'in Haziran ihracat verisine bakıyorsunuz. Orada da %12.4'lük bir düşüş var. Çin'de işler biraz terse dönmüş olabilir. Çin o kadar büyük bir ekonomi ki, o kadar büyük bir gemiden bahsediyoruz ki, Titanic'ten bahsediyoruz. Eğer ki bu sert düşüşler devam ederse manevra yapamadan buzdağına girebilir arkadaşlar. Buzdağına girerse yani beklediği büyümeyi, beklediği istihdamı, beklediği ihracatı, ithalatı gerçekleştiremez ise bu korkunç büyük bir krizi beraberinde getirebilir. Bu krizde yarın öbür gün sıkıntıları büyütebilir. Çin açısından da dünya açısından da bu arada. Sadece Çin açısından değil. O nedenle Çin'i de yakından takip edeceğiz.